Aracımızın motor aksamına bakıyoruz. Kayıttayım.
Motor aksamı çarpı çalıştırmamız lazım.
Şeyine bak.
Aracımızın motor aksamına bakalım.
Çalıştırırız, sıkıntı yok.
Yağ kaçaklarını kontrol ediyorum önce. Gayet temiz ön tarafı. Böyle arka tarafından baktığımız zaman da hiçbir yağ kaçağı gözükmüyor. Üst kapakta da yok, aşağıda da yok. Alt gövdede. Hiç yağ kaçağı yok araçta. Şaselerimizi kontrol edelim. Ön şaselerimizi, uçlarımızı, ön tampon demirlerine kadar bakalım. Buradan genelde radyatörün ayaklarına ve tırnaklarına bakarız. Çünkü ilk darbeyi alacak yerler oralardır. Herhangi bir sıkıntı yok. Şaselerimize baktık, motorumuza baktık. Kaportaya devam edelim. Değişen boya olarak. Kaputumuzda sökülüp takılma yok sağ vidalarında, sol vidalarında. Sağ vidalarına bakıyoruz. Yine sökülüp takılma yok. Anahtar değmemiş. Astar rengi de aynı şekilde beyaz. Parçamız orijinal. Sağ çamurluğumuz yine aynı şekilde orijinal. Hiçbir vidasında sökülüp takılma yok. Sağ ön kapımızda baktığımız zaman aynı şekilde sökülüp takılma yok. Orijinal. Normalde sökülüp takılan parçaları özellikle üst sınıf arabalarda, lüks araçlarda boyarlar. Orijinalmiş gibi. Onu da tabii ki de anlayabiliyoruz. İmkanımız var. Kapımız orijinal.
Onlar on yedi milyon tanesi.
Sağ arka kapımız da orijinal. Sağ arka çamurluğun değişip değişmediğinin en garantili yolu fitilleri sökmek. Ve bir orijinal renk boyası vardır, astar boyası. Çoğu araçta var. Ve burada çamurluğun altta kesim yeri ve üstte kesim yeri vardır. Buralara baktığın zaman orijinal olup olmadığını ve puntolardan, en basit yöntem puntolardır. Buradan anlayabiliriz. Çamurluğumuz da orijinal. Hemen bagaj kapağına geçelim.
Bagaj kapağımıza bakıyoruz. Aynı şekilde sökülüp takılma bile yok. Parça zaten orijinal. Mege, Megeslerden belli birincisi. Parçada boyada yok zaten. Belli oluyor. Yine havuzumuzu görmeye çalışıyoruz. Bagaj havuzumuz da aynı şekilde orijinal. Burada halının altında gözüküyor. Videoda çıkmayabilir. Çamurluğumuz orijinal. Şu anda bütün parçalarımız orijinal. Sol çamurluğa sağdan içeriden baktık. Aslında yani kapı fitilinin oradan, normalde bagajın oradan içeriden de gözükebilir. Çünkü megeslerin olduğu yerde içeride birleşme puntoları vardır. Oradan anlaşılabilir ve gayet de orijinal olduğu belli oluyor. Parçamıza da baktık.
Taytlar, çoraplar, çamaşırlar, erkekler.
Ben garanti olsun diye buradan da bakarım. Aynı şekilde orijinal. Sol arka kapımıza geçelim.
Tamam.
En son bakarım ben onlara. Sol arka kapımızın vidalarına baktığımızda bu parça daha önce eksper yapılmış. Zaten bu parçanın değişik olduğunu ben çizmeme de gerek yok. Civatalar sökülüp takılmış ama boyanmış. Kapatmaya çalışmışlar ama zaten çizilmiş. Yan sanayi parça. Değişmiş bu parça. Sol arka kapımız değişik. Sol ön kapının da macunu sağ ön kapıya göre farklı. Buna da bakalım hemen. Evet, sol ön kapıda sökülüp takılma var. Değişik mi diye bakalım.
Değişik.
Bu da değişik. Sol ön kapımızda yine siyah astarlı yan sanayi parça değişmiş. Geldik sol ön çamurluğumuza. Hemen vidalarını kontrol ediyorum. Sol ön çamurluğun vidalarını kontrol ediyorum. Vidalarda sökülüp takılma var ve boyanmış. Burada boyası kazınabiliyor. Videoda çıkmayabilir. Bu parçada yan sanayi. Burada zaten üstünden atmış. Siyah astarlı bir şekilde gayet güzel çıkıyor. Yani şöyle kazdığınız zaman alttan siyah çıkar. Burada da gözüküyor. Yani sol ön çamurluk, sol ön kapı ve sol arka kapı değişik bu araçta. Boyasına geçelim hemen. Orijinal parçaların boyasına bakalım.
Her aracın kendine özgü boya mikron değerleri vardır. Aynı model arabada bile farklılık gösterebilir. Genelde yüz otuz yüz kırk mikron ortalamasıdır. Bu araçta yüz, yüz on, yüz yirmi mikron. Yani otuz mikron arası oynayabilir orijinal olduğunda. Kaputumuz orijinal. Ya boyayı sadece boya makinesiyle de değil, gözle de bakmak daha önemli. Yani daha da önemli aslında. Boyayı gözle görmek en önemlisi. Bu orijinal dalgalanmayı makine değil, usta görür. Sağ ön kapı, sağ ön kapımıza bakıyoruz. Yine gözle bakmamız şart. Sağ ön kapımızın hem boya mikronunda çıkıyor. Biraz tozlu. Ee, gözle bunu videoda da gösteremeyiz. Burada boya akıntıları var.
Evet, yarısı boyalı.
Şu kısmı boyalı bu aracın. Şu an belli olmuyor. Ben burada şuradaki akıntıları görebiliyorum dalga şeklinde. Kapı orijinal. Sökülüp takılma yok. Ama şu kısım lokal boyalı. Sağ arka kapımıza geçelim. Orijinal olduğu belli olsa bile boya mikronunu her ihtimalde tutalım. Gözümüzle de bakalım. Sağ ön kapıda herhangi bir boya yok. Orijinal. İç direklere mutlaka bakıyoruz. Boya makinesini her aracın iç direklerine mutlaka tutuyoruz. Dış direklere aynı şekilde bakıyoruz. Sağ dış direğimiz orijinal.
Telefon şurada.
Arka kapımız orijinal. Değişensiz, boyasız.
İç direğimizde bir sıkıntı, boya yok. Sağ arka çamurluğun boya mikronunda, boya makinesinde mikronun gördüğü burası kırk elli mikron biraz fazla çıkıyor. Burada mikron boya olsa bile makine bunu yirmi otuz görebilir ve makineye göre şaşırabilirsiniz.
Seramik.
Sadece makineyle bakıldığında şaşırtır. Boyayı gözle görmek gerekir. Geri kalan kısmında da arka çamurluğunda boya yok. Boya mikron makinesiyle yine bakalım. Orijinal bagaj kapağımıza geçelim.
O da orijinal.
Biraz solma mevcut bagaj kapağında. Orijinal, boyasız. Aynı zamanda araçta seramik kaplama var. Boya mikron değerlerini etkiler. Seramik kaplama, pasta cila bile etkiler. Çok fazla atıldığında inceltir. Sol arka çamurluğumuz komple boyalı. Şu kısımda macun mevcut. Şimdi sol arka kapı, ön kapı, ön çamurluğa biz değişik dedik. İç direklerine bakmamız şart. Her araçta olduğu gibi bu araçta da, çünkü sol parçalar değişmiş ve iç direklerde ince bir boya var. Orta direğimize de bakalım. Aynı şekilde iki yüz mikron geliyor. Normalde iç direkler yüz mikron gelir en fazla. yüz yüz on gelir. Boyası kalın araçlarda iki yüz yirmi geliyor. Buralara hep ince boya atılmış. Dış direğimize bakalım. Dış direğimizde de aynı şekilde boya mevcut. Evet, dış direk komple boyalı. Sol tarafın iç direği komple boyalı. Ön direğe kadar komple boyanmış. Bu şekilde iç direğin normalde oranın geleceği doksan yüz mikron, iki yüz otuz dört mikron gelmiş. Durum bu şekilde. B M W aracımızda sol ön çamurluk, ön kapı, arka kapı, sol üç parça değişmiş. Geri kalan parçalar orijinal. Kısmi boyalar mevcut. Aracımız bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.